Merhaba arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Arkadaşlar ben çok iyiyim.
Merhaba arkadaşlar. Ben de Zümra'nın kuzeniyim.
Evet ince. Arkadaşlar kapı çok zor açılıyor.
Kolay açılıyor.
Bence ben açayım. Evet arkadaşlar burası bizim bahçemiz. Evet arkadaşlar hadi gelin size e, bahçemizi
Evet arkadaşlar. Şimdi
Mısırları
tanıtalım.
bahçemizi tanıtalım.
gösterelim.
Bah bahçemizde böyle büyük bir sürü mısır tahtası var. İçine girerseniz kaybolursunuz arkadaşlar. Bayağı bir büyük yani.
Ona çekmeyin. Çekme çekme İnce.
Üstelik mısır da yok.
Mısır olacak ama daha olmadı.
Evet daha olmadı ama.
Ama çok büyük baksana.
Arkadaşlar şimdi.
Arkadaşlar.
Şimdi burada bir de gelincik gördüm Zümra bak.
Evet.
Evet ama onun adı da aslında gülü de var.
Bak beyaz bir kelebek var burada.
Aa ben de gördüm.
Çok tatlı.
Hadi arkadaşlar mısır tarlasının içini tanıtalım.
Arkadaşlar. Bakın arkadaşlar.
Zümra mısır? Zümra çık oradan çık çık.
Aman buradan görmez.
Arkadaşlar bakın mısır tarlasının içi.
İnci çık oradan.
Bakın
Arkadaşlar bakın burada bir büyük bir kara indiba var. Şunu kopartayım göstereyim. Hayır dur bir dakika ince.
Birlikte üfürün tamam mı?
Tamam bir, iki, üç.
Durun bir dakika. Heh.
Üfleyemedik. Dur hadi ellerimizi kopartalım.
Hayır hayır üfürün. Üfürün.
arkadaşlar böyle büyük türleri de var.
Ya bana geldi.
Gördüğünüz gibi böyle büyük türleri de var. Kara benzeyen, üstelik yakalanabilen. Bakın bir elle kopmuş.
Arkadaşlar size bir sihir göstereceğim şimdi.
Hey.
Ben bence bu sihir.
Böcek gelmiş.
Gelin gör bakın. Şimdi bak. Bir, iki. Bakın gitti.
Aa, gözükmedi zaten biliyor musun?
Gözükmedi mi?
Hadi gel Zümra.
Neyse arkadaşlar.
Gel güllerin yanına gidelim şimdi.
Arkadaşlar.
Güller mi var?
Evet.
Nerede?
Birazcık
Şurada.
Aa görmemiştim.
Kırmızı kırmızı. Kırmızı.
Dur güzelden yürümelim. Arkadaşlar. Şimdi
Halini göstereceğim. Arkadaşlar.
Bakın kopmuş hali.
Evet.
Kopardım bunu. En büyüğünden de arkadaşlar bunlar bir
Evet arkadaşlar bir tane yaprak patlattım. Bakın şöyle güller. Bir sürü şu evet.
içleri de bakın içleri bunun.
İçlerinde tohumlar var. Şurada şöyle.
Çok güzel ama.
İçinde tohumlar var onları onları çıkarıp ekebilirsiniz.
Değil mi?
Biz hatta bir tane ekelim mi Zümra?
I olmaz. Ekmeyelim bence.
Neden?
İşte. Olmaz çünkü bence.
İşte bakın gülün solmuş hali.
Evet arkadaşlar.
Solmuş hali bakın gülün.
Evet arkadaşlar yoruldunuz mu? Evet tahtaya oturabilirsiniz.
Şimdi bakın bu da gülün solmuş
Şimdi başka bir yere gidelim hadi bakalım.
Nereye gidelim?
hali.
Her yer var çünkü arkadaşlar burada.
Bakın
Hadi gezelim.
Tamam.
arkadaşlar bu da gülün solmuş hali.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın Bunlar da çilek tarlası.
Hayır burası neymiş? Burası fasulye.
Fasulye mi? Evet.
Evet bu fasulye. İnce eleme.
Fasulye tarlası.
Tek sıra halinde geçelim.
Burada soğan da var.
Kabak tarlası arkadaşlar.
Burada soğanlar var.
Kabak. Kabak tarlası.
Soğan,
Kabak.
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 Kabak çiçeği var arkadaşlar.
Aa bakın içine.
Bakın. Kabak çiçeği arkadaşlar. Bakın.
Bu salatalık değil mi?
Salatalık mı?
Değil mi?
Hayır bu kabak.
Kabak mı?
Kabak gibi geldi bana.
Kabak çiçeği.
Arkadaşlar yorumlar açık
Bir şey diyeceğim. Tek bir sıra halinde.
Neymiş?
Basmayın. O fasulye. Basma, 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 basma.
Bir sürü fasulye var.
Şurası ne abla?
Bunlar nane.
Ama buranın ne?
Bunlar nane.
Hayır. Nane değil.
Gidiyoruz arkadaşlar.
Şimdi gidiyoruz arkadaşlar.
Hadi gidelim.
Hadi.
Arkadaşlar
Zümra.
Hadi gidiyoruz.
ayağıma toprak girdi.
Zümra. Bu sefer de bombanın topraktan bombanın nasıl yapıldığını gösterelim mi?
Girdi efendim.
Zümra önüme geç.
Tamam.
Kanalımıza abone olun.
Tamam.
Bildirimleri de aç.
Videolarımızı da beğenin. Aa bakın burada da vişneler varmış.
Kanalımıza abone olun.
Gelin buraya da geçelim.
Gelin vişneleri de gösterelim.
Çiçekler mi?
Vişne, vişne.
Vişneler.
Vişne bir tane. Kiraz mı vişne mi?
Bakın arkadaşlar.
Vişne.
Arkadaşlar bakın.
Acayip büyük arkadaşlar bir vişne için.
Hayır bu kiraz.
Bakın.
Bakın bu.
Zümra bu kiraz. Şuradaki vişne.
Bakın. Bir vişne kopardım.
Hı hı. Evet bu vişne. Ama bakın bunlar kiraz.
Vişne. Üstelik vişne de yeni çıkmış. Hmm.
Vişne değil vişne.
Tadı da güzel. Mis.
Arkadaşlar bak acayip büyük değil mi kirazlar? Normal kendine göre.
Hadi bir tane alalım da gidelim. Ve de olabiliyor bunlardan.
Bakın burada tarla var.
Buğday tarlası. Mı?
Hı hı.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar. Hadi gidelim mi artık?
Bak.
Hadi gidelim artık.
Bir de vişnenin tadına mı baksak?
Bir dakika bakalım. Hmm. Bakayım.
Ben vişne çok ekşiymiş.
Hadi gidelim arkadaşlar.
Arkadaşlar vişne acayip ekşi kendine göre. Ya da biz kiraz yediğimizden oldu bu.
Hı hı.
Bilmiyorum.
Tarladan çıkın. Dur. Merhaba.
Bir sen sus ben diyeceğim.
Zümra bak burada tavuklar var.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar burada arkadaşlar
Burada.
Tavuklar
tavuklar dudu topluyor.
Merhaba arkadaşlar.
biz dudu çırpıyorduk.
Bakın şunlar ya bu civciv diyor.
Dudu yiyorlar.
Üstelik horoz da var.
Ya buradan bir çıksalardı biz de çeksek ne güzel olur ama.
Arkadaşlar ıı, Arkadaşlar kümesi mi göster?
Hadi diğer tavukları bulmaya gidelim.
Oha arkadaşlar duydunuz mu? Tosunun mölemesi geldi.
Aynen ama tosundan biraz korktuğumuz için.
Tosunu da gösterelim.
İnce sen korkuyor musun tosundan?
Gösterelim
Hayır korkmuyorum. Hem de hiç.
Arkadaşlar
Tosun kocaman evde şey yapamıyor. Zincirle bu.
Arkadaşlar e, en son ben Tosun'u gördüğümde e, yavru bir tosundu. Küçücüktü şimdi arkadaşlar eşek kadar olmuş.
Evet arkadaşlar tos,
Buzağıydı değil mi?
Tosun tosun kadar olmuş yani.
tosunu da gö tosunu da gösterelim mi?
Hadi şimdi gidelim bakalım. Tamam.
Tos
Arkadaşlar Tosunlar. Acayip korkunç, acayip büyük.
Acayip büyük.
Açabilirsek.
Evet açın ince ben korkuyorum.
Açın incecik dedim.
Dur bekle bakayım orada.
Bağlı mı?
Bağlı bağlı.
Dur dur tamam. Siz şöyle kenara geçin bakayım.
Arkadaşlar korkuyorum.
Arkadaşlar çok heyecanlı.
Gel.
Arkadaşlar.
Ama ses yap.
Burada yemleri var galiba. Bunlar onun mu acaba?
Onlar tavuğun yemleri.
Babam geldi. Göstermeye.
Şuraya gel.
Bakın tosun.
Bağlı mı baba? Bağlı değil mi?
Bağlı bağlı. Hı hı.
Ya değilse?
Arkadaşlar bakın burada tosun var.
Baba bağlı değil bu.
Boğa.
Ha?
Boğa mı?
Boğa. Hı hı. Tosun boğa.
Hayır o inek. Bildiğiniz inek. Mö mö diyor. İnek ne yapıyor?
Arkadaşlar acayip kötü kokuyor.
Şuradan çekelim. Işık gelmez.
Tabii çünkü çok kötü.
Baba
Kakasını
Kokacak zaten.
bağlı değil bu.
yapıyor.
Bağlı kızım.
Ne?
Gel.
Bağlı değil mi?
Değil.
Bağlı. Gel oğlum gel.
Arkadaşlar kim tosundan korkmaz ki?
Bağlı bağlı.
Hadi geçin bakalım.
Bakın burada da sulu, suyu var.
Evet.
Suyunu da
Suyu.
Hadi gel kapatalım.
gösterelim.
Evet
Kapatalım geç yaprak.
Bakın suyu.
arkadaşlar bence de.
Gidelim huylanmasın bizim tosuncuk.
Arkadaşlar. Fırlanacak şimdi.
Tosun. Ay, Korkuyorum.
Arkadaşlar bakın bu da yemeği. Bak yemeğini buradan alıyoruz.
Evet. Arkadaşlar hadi gelin e, size kümesi gösterelim.
Evet. Ama ki mesela şu an tavuk yok.
Ben kümesi gösterdim.
Evet yok. Ama e, bir şey olmaz.
Aa bakın burada tavuk var bir tane.
Hani? Nerede?
Tavukları gösterdik.
Nerede ya? Ha.
Şimdi horozu gösterelim.
Zümra, Nalan orada pislik yok. Şey, dur, dur, gel buraya.
Horozu göstereceğiz arkadaşlar.
O, bak orada o, o su pis bak ha. O, o tarafa geçme.
Merhaba arkadaşlar.
Gel.
Ne nesi ki o?
Kızım gel.
Horoz verecek misin?
Lale Lale Bu tarafta oynayın hadi.
Arkadaşlar şurada tellerle. Ay çok şey. Çok değişik. Arkadaşlar arkadaşlar buraya bakmanız lazım. Şuranın altı tellerle kaplanmış ama altında bir şey var. Kıyı gibi. Küçük bir yer var. Şurada camlar var. Evin camı.
Pencereler.
Evet. Evet arkadaşlar bakın.
Hadi şimdi şu tarafa doğru geçelim.
Papatyalar. Diyoruz.
Hadi geçelim bakalım.
Evet arkadaşlar beyaz at mı?
Zümra sen de geçsene İnci'nin yanına.
Eşek mi bilmiyorum ama.
İnci'nin yanına geç. Arkadaşlar burada kiraz var bakın. Bir sürü.
Ya.
Hadi gidelim şimdi eşeğin yanına doğru.
O biraz ama atma eşek.
Fazla benzetmiyor.
At da olabilir aslında. Bir bakalım mı? Uzaktan görmüştük ya.
Yakından bakınca da gibi.
Zümra İnci'nin yanına geç.
Bak arkadaşlar şunlar
Arkamdan geliyorsun. Sen videoya giremiyorsun ki.
terlik giydim arkadaşlar. O yüzden şunlar ayağım.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar bakın.
Bakın burada siyah bir tavuk var.
Anasını civciv. Çünkü o bir çocuk çünkü civciv diye ötüyor. Yoksa bırakmıyor hadi.
Abla atma. Mı?
Arkadaşlar şimdi eşeğe doğru gidiyoruz.
Arkadaşlar asla
Arkadaşlar bu eşek mi at mı? Ata da benziyor. Şimdi videoda eşeğe benziyor. Kendisi ata benziyor.
Arkadaşlar bu eşek mi atma yorumlarda yazın.
Eşekmiş bakın. Eşek eşek galiba.
Eşek.
Bize severlerimizi hadi gelin.
Arkadaşlar şöyle gelelim. Keşke arkadaşlar dibine gelelim. Arkadaşlar.
Burası başkasının yeri olduğu için giremiyoruz.
Bakın eşek var.
Arkadaşlar burası başkasının evinin
Bakalım büyütelim.
Eşek mi at? Nerede diyeceksiniz ama?
bahçesinde bir eşek var. Şurada. Görüyor, görüyorsunuz.
Eşek bu. Bembeyaz ama çok tatlı işte. Buradan yol geçtiği için.
Ahi, ahi diye bağırır.
Evet.
Hadi gidelim şimdi.
Arkadaşlar durun Yusuf'un gizli yerini de göstereyim mi? Gelin.
Arkadaşlar Yusuf'un girdiği yeri şey. Çalıların
İnci'nin abisinin yeri.
Bakın beni görebiliyor musunuz?
Hayır.
Şimdi,
Ceviz yeriymiş. Şimdi hadi gelin bakalım başka bir yere geçelim.
Arkadaşlar hadi. Ay arkadaşlar ayağım burkulup duruyor terlik giydiğim için.
şimdi arkadaşlar.
Bakın elma arkadaşlar.
Elma. Bakın elma ağacımız.
Bizim elmamız mı? Bizim elmamız ağacımız mı?
Evet.
Arkadaşlar bakın şöyle bir çiçek var çok güzel.
Ay.
Zümra yapma anneciğim.
Evet şöyle gelelim.
Bakın arkadaşlar. Bu da benim salıncağım. Çok güzel.
Zümra'dan sonra da sen sallan Fatih'ciğim.
Aa, bakın arkadaşlar ne yapıyor?
Ceviz ağacına salıncak kurduk.
Arkadaşlar ne yapıyor?
Ben sallanıyoruz.
Ne yapıyorum? Bakın ne yapıyorum. Oo, bakın ne yapıyorum.
Beni taşır mı?
Bakın
Taşır herhalde. Ne oturacağım?
Arkadaşlar nasılsınız?
Arkadaşlar.
Ağaca çıkmaya
Çay getirsenize bana ya burada. Keyif çeker.
Karıncalarda maşallah.
Zümra ne yapıyor?
İyiyim sen ne yapıyorsun?
Ne diyeyim? Arkadaşlar bakın ağaçtayım.
Sen artı değilsin önce sen de
Sandalyedesin.
Ama ben korkuyorum.
Evet arkadaşlar şimdi bugünlük videomuz bu kadar.
Arkadaşlar bakın ne yapıyorum.
Bay bay. Videomuz, ay, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Arkadaşlar.
Ve bunun gibi videolar gelmesi için yorumlara yorumlara yazmanız yeter arkadaşlar.
Bay bay arkadaşlar. Bakın ne yapıyorum.
Bay bay yapın.
Bay bay. Görüşürüz.
Bay bay.
Görüşürüz.
Bye.
Bay bay.
Goodbye.